Benim yanımda sana hiçbir zarar gelemez dedim. Ben onun hak ettiği şekilde cezasını keseceğim zaten yakında. Resmen yalvarıyorum kapında ya. Tarih yazıyoruz şu anda biz seninle.
Sen istediğini yap. Ben yakında çocuklarıma sarılıp uyuyacağım. Ve sana çok üzüleceğim biliyor musun? Çünkü o gün geldiğinde senin sarılıp uyuyabileceğin hiç kimse olmayacak yanında.
Yeni bölümde Kenan, reddedilmeyi gururuna yediremeyen bir adam olarak iş dünyasında büyük bir çöküş yaşamaya başlar. Bu çöküş fiziksel bir hastalık gibi görünmese de onu içten içe kemiren bir yara haline dönüşecek. Kenan ne kadar inkar etse de yaşadığı stres ve baskı onu yavaş yavaş bitirmeye başlayacak. Öte yandan Fadime uzun yılların adadığı bir sevginin ardından kendini geri kazanmanın yollarını arayacak. Artık incinmiş ve tüketilmiş biri değil, kendine dönmeyi, geçmişin gölgesinden çıkmayı öğrenecek bir kadın izleyeceğiz. Fadime'nin kendi yaralarını sarma mücadelesi izleyicinin en çok bağ kuracağı noktalardan biri olacak. Çünkü artık o bir vazgeçişin değil, bir yeniden doğuşun hikayesini temsil ediyor. Kenan ise bu süreçte yalnız kalacak. Onun çöküşünü en yakından izleyen kişi ise Handan olacak. Handan her ne kadar Kenan'a sadakatiyle bilinse de bu sadakatin ağırlığı giderek daha da taşınmaz bir noktaya gelecek. Senaryonun ilerleyişi dizi için erken final söylentilerinin aksine yolun henüz ortasında olduğumuzu işaret ediyor. Kenan'ın kaybetmeye başladığı süreç yavaş yavaş derinleşecek ve her bölümde onun dünyanın merkezinden düşüşünü daha belirgin şekilde göreceğiz. Kralın kaybetmeye başladığı bu dönem dizinin asıl gücünü ortaya koyan kırılma anlarının başlangıcı olacak. Yeni bölüm analizimiz bu kadardı. Bir sonraki analizimizde buluşuncaya kadar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdilik hoşça kalın.